Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Türklere hiç bulaşmayacağım. Türkleri izlemeyeceğiz. Zaten hepsi yurt dışından alıp bu videoları Türkçe'ye uyarlayıp sosyal medya hesapları üzerinden paylaşıyorlar. Anladın sen.
Geçen gün sen bana Instagram'dan birkaç Reels gönderdin.
Sen bana gönderiyorsun genelde, bak bunlar da var falan diye.
Öyle mi? <laughs>
Selamlar bu arada. Yeni bir konsept denemesi yapacağız. Instagram'da ya da TikTok'ta dolaşırken. İşte biri çıkıyor karşınıza. Diyor ki bakın bu ürün ayda şu kadar para kazandırıyor. Ay şöyle şöyle verileri var. Bu ürünü satın alma, sat. <laughs> Aynen böyle videolar var. Çok kişi görmüştür Amazon'la ilgilenen. Ve diyorlar ki Alibaba'dan şu fiyatı al. Amazon'da ortalama satış fiyatı bu. Amazon'a gönder. Amazon senin tarafından yerine getirsin diyor. Daha çok bilgi için beni takip et diyor. Birkaç tanesini izleyeceğiz ve gerçekten mümkün mü? Yapılabilir mi? Hemen Amazon'a dönüp kısa bir analiz yapıyor olacağız. Hem analiz göreceksiniz hem gerçekten mümkün mü bunu anlayacaksınız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlıyoruz. Tamam, hadi izleyelim o zaman. Bir ablamız demiş ki bu ürün 1.416 milyon dolar ciro yapıyor bir ayda. Ve anlatmış. İzliyoruz.
This product makes $1,416,000 per month on Amazon. Let me show you how. Go to Alibaba and buy it for $6
Tamam, burada diyor ki Alibaba'ya git diyor, bu ürünü 6.3 dolardan satın al diyor. Ki bu veri yanlış, çünkü Alibaba'da ürünü listeleyen satıcılarla, tedarikçilerle daha konuşmadan direkt olarak oraya yazdıkları fiyatı baz alamayız. Çok basit olmuş. Geçiyorum. <laughs> Nasıl tam bir YouTuber oldu. <laughs> Ve diyor ki 25.49'dan sat. Çok güzel mantık değil mi?
and 49 cents.
Hemen şurada şuna dikkat etmenizi istiyorum. 31.798 yorum var. Bu ürünü al sat diyor. Ama 31.000 yorum var sadece bu listede. Biz devamında bunun piyasasını da analiz edeceğiz. Çok geniş bir aralık vermiş. %25 ile %50 kar edebilirsiniz diyor. Neye göre yani? Private label'ın zaten aralığı o bu <laughs> arada. Güzel. Amazon packs and ships for you. Amazon senin için taşısın, yani fulfillment etsin, yerine getirsin diye de anlatıyor. Hemen devamında da ücretsiz eğitimine yönlendiriyor Farida ablamız. <laughs> Şimdi gerçekten mümkün mü Cem sence?
Ya bilemedim, çok ucu açık bir şey.
Nedir o şimdi? Fan, değil mi? Ama bu portable fan.
Ürünün keyword'ünü bulduk. Stroller Fun. Hemen bir analizimizi yapalım. Öncelikle bir göz gezdiriyoruz piyasaya. Ne diyordu arkadaşımız? 6 dolara al, 25 dolara sat. Açıkçası bunu söylüyordu. Bakıyoruz burada ilk rakibimiz. Evet, gerçekten güzel satışları var. 35.000'de yorumu var. Hemen altında 4900 adet yorumlu bir rakip daha var. Hemen altında 10.000 yorumlu potansiyel bir rakibimiz daha var. Şurada araya bir öneri giriyor. Devamında burayı da bir inceleyelim. 29.000, 1000, 23.000 adetli yorumlular var. Hemen onun altında yine 29, 4000, 3500, 2800 var. Allah var. Şimdi durum şu burada. Bizim eğer ürün analizi videolarımızı, ürün araştırması videolarımızı izlerseniz, hatta izlediyseniz direkt olarak burada ah olur mu öyle şey diyeceksiniz. Çünkü rakipleriniz zaten burada artık oturmuş. Sizin buranın arasına girme ihtimaliniz çok zayıf. Burada adamların 30 bin, 40 bin yorumları varken siz sıfır incelemeyle buraya başladığınız noktada yani paranızı çöpe atmakla aynı. Ya da bayağı fazla para harcamanız gerekiyor. Tabii ki yapılmayacak iş değil, her iş yapılır da. Ama burada hani 6 dolara al 25 dolara sat gibi bir mantık kesinlikle yanıltıcı bir mantık olacaktır yeni başlayanlar için arkadaşlar. Tabii ki o videolar biraz daha hani clickbait videolar. Ama yine de yani yanlış yönlendirme bana göre olumsuz. Hemen şöyle bir genel Jungle Scout'umuzu çalıştırıp analizimizi yapalım. Yine aynı şekilde analiz videolarını izleyenler hakim olacaktır. Çok bahsetmeden BSR'yi küçükten büyüğe sıralıyorum. En iyi satanları en üste çıkartmış oldum bunu yaparak. Şu mini fanın verisi yok. Neden yok? Program hata veriyor olsa gerek orada. Neyse. Şimdi burada veriler biraz hatalı olduğu için aylık satışı büyükten küçüğe sıralama mecburiyetindeyim. Evet, bunu yaptık. Evet, mümkün mü arkadaşlar? 28.000 aylık satışı var. 800 günlük satışı var. 35.000 yorumu var. 12.000 yorumu var. 10.000 yorumu var. Yani bunu program bile görünce 4 puan veriyor <laughs> zaten yani. 10 üzerinden girilir mi girilmez mi? Bana göre girilmez. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir video daha inceleyelim mi hemen canım?
Onların da incelememizi istediği bir ürün varsa bakabiliriz.
Çok mantıklı, onu yapalım. Yine yorumları incelememizi istediğiniz ürünleri paylaşabilirsiniz. Şimdi hemen bir başka ürüne geçiyoruz. Bunu kim paylaşmış? Yine aynı kişi paylaşmış. Farklı kişilerden gidelim biraz. Evet, bir de şu ablamız var.
Removes mosquito bites, bee and wasp stings without any chemicals. Just push it down over the bite, pull up the handle to form a suction, and it extracts Irritants left behind by insects, so you'll have less itching and swelling.
You can actually just buy the product from Alibaba for as low as 59 cents a piece and add your logo on this,
Evet, ürünü inceledik. Kendi logonuzu bastırarak bu ürünü 0.59 centten alabileceğimizi söylüyor Alibaba üzerinden.
your logo on this, and then sell it on Amazon for a markup of about $10.
Evet, Amazon'da da 10 dolara satabilirsiniz diyor. Mantık yine aynı. Diyor ki 0.59 dolara satın alabilirsin Alibaba'dan kendi markanı bastırarak ve Amazon'da 10 dolar civarına satabilirsin diyor.
But how much money are they even making? Let's see.
Hemen diyor burada da ne kadar money yapıyorlar, ne kadar ciro yapıyorlar ona bakalım diyor.
They are making an insane amount of revenue every single month, $1 million in 1 month.
Evet, 1 milyon dolarımız yine geldi. <laughs> Bu arkadaşımız da 1 milyon yapıyormuş. Aylıkta 103 bin satışı var gibi görüyorum ekranda.
But they're making about 25% in profit. So realistically, they're bringing in
Açıkçası ben bu ürünü hatırlıyorum. Burada daha güzel oldu bu ürünün denk gelmesi. Çünkü anlatacağım başka bir şey var. Sadece verilere bakıp bu ürün olmaz demeyeceğim. Farklı bir konuya değineceğim.
$250,000 every single month selling a very simple product like this.
Evet, bu ürünün ilk çıktığı zaman da biz bu ürünü takip etmiştik. Farklı bir problem vardı yorumlardan çok. Çünkü ilk çıktığı zaman da zaten üründe yorum yoktu. Gerçekten girilebilir görünüyordu. Şu anda inceleyelim. Piyasayı bulduk, keyword'ü bulduk. Bug Bite Sting diye bir keyword var. Bu keyword'ü Amazon'a yazdığımızda 112 sonuç çıkıyor. Harika, mükemmel. Yani rakip yok denebilecek kadar az. Peki, rakip yok denebilecek az dedik ama burada bir rakibimiz 62.000 yorumu var. Bir rakibimizin 517, bir rakibimiz daha 1400, bir rakibimiz daha 1500. Yorumlara baksak zaten girilmez diyebilirsiniz çok net olarak. Ama burada bambaşka bir olay daha var. Hemen ona da bakalım. Programımı çalıştırıyorum. Şu anda o videoları izleyenler direkt olarak yakalamış olması gerekiyor buradaki o olayı ama anlatacağım ben. Şimdi direkt olarak brand sütununa odaklanmanızı istiyorum. Üründeki ürün listelerinin markaları. Hepsi Bug Bite Sting. Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde, yine aynı şekilde, yine aynı şekilde. Peki bu ne anlama geliyor? Bu ürünü farklı marka adı altında gerçekten buradaki hanımefendinin bahsettiği gibi kendi markanızla bastırarak 0.59 centten alıp Amazon'a girdiğinizi düşünürsek neler olur? Direkt olarak kapanır listeniz. <laughs> Çünkü burada bu ürünün patenti var. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Amazon'da şu adetlerde bir satış varsa mutlaka farklı markalar üzerinden aynı tipte ürünler çıkacaktır. Yüzlercesi gelecektir.
Ama bu şekilde bir tabloyla karşılaşıyorsanız, yani farklı markalar adı altında, bakın burada biraz değiştirip gelmiş birisi, biraz değiştirmiş gelmiş ama farklı, yani aynısı değil hemen hemen. Farklı markalar adı altında bu liste oluşturulamıyorsa üründe patent vardır. Çünkü Amazon koskocaman bir platform ve yeni çıkan ürünleri bizim gibi milyonlarca belki satıcı inceliyor ve anında orayı doldurmaları gerekiyor. Eğer dolduramıyorlarsa bu piyasayı yıllardır, 2011'den beri satıyor. Yıllardır dolmuyorsa piyasa, mutlaka bir sıkıntı vardır o piyasada, değil mi? Burada da net olarak görüyoruz bunu. Burada da patent sorununa rastladık <laughs> arkadaşlar. Bu ürün tabii ki olmaz. Yani bunun yoruma açık bir yanı da yok bu arada. Ama yine de varsa bir fikriniz lütfen aşağıda belirtiniz, yorumlarda okuyup onlara göre bir cevap veririz. Bu konsepti gerçekten beğendiyseniz onu bize like'la belli edebilirsiniz. <laughs> Tam bir şey olduk ki devam edebilelim, hani bilemiyoruz biz de bazen ya tuttu mu içerik, tutmadı mı, insanlar beğendi mi gerçekten, beğenmedi mi bilemiyoruz. O yüzden bunu bize belirtin, beğendiyseniz devamını çekeceğiz. Çünkü bunun gibi yüzlerce ürün var gerçekten. Gördüğünüz gibi mesela sadece hani satıştan bakıp da yoruma bakıp olur mu demek yerine karşımıza bambaşka bir problem çıktı ve ufak bir trik almış oldunuz aslında. Ben Muhammet Usta, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Şeyi yani patent sorunu mesela ilk defa karşılaştık bu videoda. Daha önce patent sorunu silüet olarak gözüken çok korkutucu. <laughs>